Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf fizik ders kitabı sayfa 36'daki soruları cevaplayacağız arkadaşlar. İki tane sorumuz var sayfanın alt kısmında arkadaşlar. İşte ilki CERN'deki büyük hadron çarpıştırıcısının yerin 100 metre altına inşa edilmesinin sebebi ne olabilir demiş arkadaşlar. Bununla ilgili şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Yer altına inşa edilmesinin temel nedeni kozmik ışınlardan ve çevresel gürültülerden korunmak. Bu sayede deneyler daha hassas ve güvenli şekilde yapılabiliyor. Ayrıca devasa mıknatıslar ve hızlandırıcı tüneller için geniş, sabit ve korunaklı bir alan gerekiyor. Yeraltı bu fiziksel ve teknik ihtiyaçlara en uygun ortam. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzun cevabı bu şekilde. İkinci sorumuz, CERN'deki çalışmalara benzer çalışmalar yapan kurum veya kuruluşlar hangileridir? Bu soruda yani kurum ve kuruluş isimlerini sadece onları mı vereyim yoksa ne yaptıklarını da vereyim mi bilemedim. Ben hepsini vereceğim. Siz isterseniz sadece kurum ve kuruluşların isimlerini yazın. Ne yaptığını veya açılımının ne olduğunu yazmayın. Siz bilirsiniz arkadaşlar, ya da hepsini yazın. Nasıl isterseniz ben hepsini vereceğim. Dediğim gibi siz sadece isimlerini alabilirsiniz. Yani aynı CERN gibi CERN'de ne yapıldığını açıklamadan da yazabilirsiniz. Sadece CERN diyebilirsiniz. Ya da CERN'de ne yapılıyorsa onu da yazabilirsiniz. Örnek olarak söylüyorum bunu. Evet, cevabımız CERN'deki çalışmalara benzer şekilde parçacık fiziği, hızlandırıcı teknolojileri ve temel bilim araştırmaları yapan bazı önemli kurum ve kuruluşlar şunlardır arkadaşlar. Öncelikle uluslararası kuruluşları söyleyeceğim. Sonra da Türkiye'dekilerden bahsedeceğim. Uluslararası kuruluşlar Fermilab ABD, parçacık fiziği ve hızlandırıcı teknolojileri üzerine çalışıyor. KEK Japonya, yüksek enerji hızlandırıcıları ve kuantum fiziği araştırmaları yapıyor. RAL, Rutherford Appleton Laboratuvarı İngiltere, parçacık fiziği ve uzay bilimi alanında faaliyet gösteriyor. DESY Almanya'da elektron hızlandırıcıları ve foton bilimleri üzerine uzmanlaşmış. SLAC, ABD Stanford Üniversitesi'ne bağlı parçacık fiziği ve kozmoloji araştırmaları yürütüyor arkadaşlar. Türkiye'dekilere bakarsak arkadaşlar, TÜBİTAK bilimsel projeleri destekliyor, araştırma altyapısı sağlıyor. TENMAK nükleer enerji ve parçacık fiziği alanında çalışmalar yapıyor. Aselsan savunma teknolojileriyle birlikte ileri fizik uygulamalarına da katkı sağlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı da bu şekilde. Sayfamızdaki sorular bu kadar arkadaşlar. Devamı 37, 38, 39 diye gideceğiz artık. 36'daki cevaplarımız bu şekilde. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.